Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bahçeli Evler İstanbul'dan sesleniyoruz. Vip İşkembe evine konuk olduk. Mekanın işletme müdürü Sayın Serdar Yardımcı ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Serdar Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Serdar Bey, e, hoş bulduk. Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. bin dokuz yüz seksen yedilere yayılan keyifli bir geçmişin burada Bahçeli Evler'de bizlerle buluşması var ve iyi ki de tabii ki buluşmuş diyoruz. Çok uzun yıllara dayanan bir geçmiş dedik. Sevgili amcamızla başlayan, sonrasında şubeleşerek devam eden keyifli bir restoran ve biz de bu restorana konuk olma şansı yakaladık.
Evet.
Bu muhteşem restoranda hangi ürün yelpazeleri bizlerle buluşuyor?
Ee, Daha çok sakatat üzerine e, işkembe, tuzlama, kelle paça. Bunun yanında e, yemek olarak ciğer var, kokoreç var, kelle var. Ee, Bunların haricinde bazı müşterilerimiz bunlardan almıyor. Onun yerine mantımız var. Ev mantısıdır. Ee, aynen öyle.
Hizmette sınır yoktur diyoruz açıkçası. Günün kim ne isterse canı onu yeme şansı yakalıyor.
Evet.
İster e, dediğiniz gibi damardan deniyordu değil mi? Damardan ister tuzlama, ister dediğiniz gibi kokoreç ve sonrasında biraz evvel söylediğiniz gibi ev mantısı ile son bulan keyifli bir yelpaze.
Evet.
Peki efendim, bu güzel mekan bu hizmetini kaçla kaç arası veriyor?
yirmi dört saat açığız. Tüm gün hizmet veriyoruz.
Hizmette sınır yok diyoruz.
Aynen.
O zaman kardeşlerimiz vardiyalı olarak bizlerle buluşuyor.
Aynen öyle.
Allah sıhhat, afiyet versin diyoruz.
İnşallah.
Kaç kişilik bir kadro?
Ee, toplamda yirmi kişilik bir ekibimiz var. Gece ve gündüz de.
yirmi kişi.
Ee,
Ee, mekanımız tabii ki oldukça büyük. Kaç kişiyi aynı anda ağırlayabiliyorsunuz?
evet. Yaklaşık olarak yüz elli kişilik bir e, kapasitemiz var.
Kapasitemiz var.
Aynen öyle.
İç mekan ve dış mekan değil mi? Bir de keyifli terasımız var çünkü.
Evet, bahçemiz var. Evet, aynen bahçemiz var. Ee, üstü açılır, açılır kapanır bir mekan.
Mevsimsel.
Tabii. Mevsimine göre e, hoş bir mekanımız var.
Kesinlikle e, burada Bahçeli Evler'de Adnan Kahveci Caddesi'nde değil mi efendim bizlerlesiniz?
Evet, aynen.
Ana caddemiz üzerindesiniz.
Cadde üstündeyiz.
Gerçekten oldukça işlek bir caddede bizleri ağırlıyorsunuz. Buradan sevgili çalışanlarımıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Çünkü hep biliriz ki doğru malzeme doğru ellerle buluşunca bu muhteşem tatlar çıkıyor ortaya.
Evet.
Tekrar tekrar sevgili aşçılarımıza da teşekkür ediyoruz buradan.
Teşekkür ediyoruz.
Peki e, burada Serdar Bey tabii ki malzeme dedik ama bu malzemeler nereden ve nasıl bizlerle buluşuyor diyelim o zaman.
Ee, bizim belirli bir ağımız var. Ee, kellemizi temiz yerden alıyoruz. Hiç bu konuda sıkıntı yok.
Yıllardır aynı mekanda çalışıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Yıllardır çalıştığımız firmalar var. Temizler, güvenilir. Onlardan hiçbir sıkıntı görmedik şu ana kadar. Hala da çalışmaya devam ediyoruz, memnunuz.
Bahçeli Evler Şubesi kaç yılında bizlerle buluştu?
Burası iki bin yedi yılından beri faaliyette.
iki bin yedi.
Aynen.
iki bin on dört, yedi yıldır bizlerlesiniz burada.
Evet, aynen öyle.
İnşallah nice yedi yıllar boyu da daim olsun diyoruz bu güzel tatlar için.
İnşallah.
Tabii ki bu doğrultuda hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum. E, hedefler neler diyelim o zaman?
Ee, şöyle bir hedefimiz var. Biz e, günümüzde fast food oldukça yaygınlaştı. Biz bunların dışında usta çırak ilişkisinin öldüğü yıllarda bunu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ee, bizim gibi bazı restoranlar da var tabii. Bunlar da bizimle birlikte. Bunu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ee,
Amacımız bir e, V I P artık bir marka, değil mi?
aynen öyle.
Artık bu markayı korumak ve zannediyorum İstanbul'un diğer ilçelerine de biraz yaymak var ilerleyen zamanlarda.
Temiz, özenli. Zaten inşallah hayırlısı.
Tabii ki burada e, bu işkembemizi yedik, kokoreçimizi yedik veya diğer tatları yedik. Ya sonra ne yapılıyor?
Sütlacımız var.
Olmazsa olmazımız var burada, değil mi?
Bol fındıklı, aynen öyle. Bol fındıklı sütlacımız. İsteyene kuş üzümü de atıyoruz. Ee, aynen isteğe göre servis yapıyoruz burada.
İsteğe göre. Bu çok özel olarak bizlerle buluşuyor. Gene sevgili aşçımız tarafından özel sütümüz var. Ee, çok e, güveçte bir şekilde bizlere sunuluyor ve bizler de yemek sonrası o tatlarla buradan mutlu gülümsemelerle ayrılıyoruz.
Evet.
O zaman ne diyelim? İyi ki varsınız diyoruz ve uzun yıllar boyunca hep aynı kaliteyle, aynı başarıyla bizlerle olursunuz diyor.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah. Amacımız bu.
Saygılar sunuyoruz efendim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bahçeli Evler İstanbul'dan, V I P İşkembe Evi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bahçeli Evler ve civarı zaten biliyor ama biz tüm İstanbulluları ve yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun V I P İşkembe Evi'ne bekliyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.